Kısa. Şuraya bir yardımcı ol. Şuradan olsun şimdi. Buradan ayrılın ya.
Şu bölümü biraz daha geriye alıyoruz. Çünkü gelen grup. Sayın Müdürüm, biraz daha. Çünkü buraya
Girme abi, girme. Gel abi, gel. Geri gel. Geniş çalışalım. Arkadaşlar, geri gelelim.
Selam. Dur. İyi, bak.
Selçuk abi.
Dikkat! 2016 eğitim öğretim yılında ilçemiz Altınpınar İlköğretim Okulu'nda ücretli sınıf öğretmenliği yaptı. 2016-2017 eğitim öğretim yılında Şanlıurfa ili Siverek ilçesi Çiftçibaşı İlkokulu'nda öğretmen olarak atandı. 16 Haziran 2017 tarihinde yaz tatilini geçirmek üzere görev yeri Şanlıurfa ilçesi Çiftçibaşı köyüne, memleketi Gümüşhane'ye dönerken Tunceli Pülümür yöresinde PKK'lı teröristlerce yol kesilerek kaçırılmış, öldürülmüş ve daha sonra cenazesi, cesedi bulunmuş hemşerimize Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına, bütün milletimize başsağlığı diliyoruz.
Şimdi konuşmaları için Gümüşhane Valimiz Sayın Okay Memiş'i arz ediyorum.
Yanına geleceğim.
Öncelikle öğretmenimiz, şehit öğretmenimiz Necmettin Yılmaz'a Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına ve Torullu kardeşlerime Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız ve Bakanlar Kurulu adına başsağlığı diliyorum. Allah bir daha böyle acı göstermesin. Biz her zaman şunu söyler ve deriz. Bizlerin başına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimize Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz deriz. Ölüm mutlak. Bir gün herkesin kapısını çalacak. Ne bir dakika ileri gidebilir, ne bir dakika geri kalır. İnsanı ölümden eceli korur. Ecel geldikten sonra ölümün vadesini değiştirebilmek mümkün değildir. Öğrencilerine karne dağıttıktan sonra memleketine dönerken bölücü terör örgütü tarafından şehit edilen Necmettin Yılmaz'ı bugün defnedeceğiz. Milletimizin birliğini ve evlatlarımızın geleceğini hedef alan bu alçakça saldırılar asla amacına ulaşamayacak ve terör döktüğü kanda boğulacaktır. Necmettin evladımızın da hesabı mutlaka sorulacaktır. Terör ülkemizde hiçbir zaman kazanamayacaktır. Kaybetmeye mahkumdur. Ülkemizi bölemeyecekler. Bayrağımızı indiremeyecekler. Eğitim ailemizi millete hizmet yolundan bir adım geriye adım attıramayacaklar. Hepimizi derin bir acıya boğan, eğitime ve Türkiye'nin aydınlık geleceğine yapılan bu terör saldırısını lanetliyor. Şehit öğretmenimize Allah'tan rahmet, ailesine ve Milli Eğitim camiamıza başsağlığı diliyorum. Bu millet kendisi için çalışanları unutmaz. Eksik bıraktıklarını yeni öğretmenlerimize yapmaya devam edeceğiz. Milli Eğitim meşalesi sönmeyecek, bayrağı düşmeyecek, elden ele aktarılacak ve ülkemizin aydınlık yarınlarına olan inancımız hiçbir zaman eksilmeyecek. 80 milyon birlik ve kardeşlik içinde ülkemizin yarını daha iyi ve daha güzel yapmak adına durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Bizim şehitlere olan borcumuz da budur. Öğretmenimizin anısını yaşatacağız. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Rabbim, sana şükür olsun. Verdin. Ben Ben şehidim. Ben gurur duyuyorum senden. Güle güle git sen şehidim. Bağırmıyoruz, bağırmıyoruz. Kime gelirim ben sana şehidim? Kime gelirim sana ben şehidim? Kime açacaklara kollarımı şehidim?
Şimdi nereye gidiyoruz? Şeye camiye. Haydi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah.
Sadakallahu azim. Her nefis ölümü tadacaktır. Biz ölüme inanıyoruz. Biz öldükten sonra dirilmeye inanıyoruz. Her nefis, hayat sahibi her can bu emaneti bir Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehidimizin ruhu için üç İhlas bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttakin.